Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Konumuz dördüncü sınıflar için altı basamaklı doğal sayılar. dört basamaklı ve beş basamaklı doğal sayıları öğrenmiştik. Şimdi altı basamaklı doğal sayıları öğrenelim. altı basamaklı doğal sayılar altı tane rakamın yan yana gelmesiyle oluşur. beş basamaklı doğal sayıların en büyüğü neydi? doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzdu. Yani en büyük rakamların yan yana gelmesiyle oluşan bir sayıydı. Peki doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuza bir eklersek ne olur? yüz bin olur. yüz bin ise bizim en küçük altı basamaklı doğal sayımız. Bakın altı tane rakam var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı rakamın yan yana gelerek oluşturduğu sayılara altı basamaklı doğal sayılar denir. Bu sayılarda hangi basamaklar bulunur? Birler, onlar, yüzler, binler, on binler ve yüz binler. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler ve yüz binler basamakları. Altı basamaklı sayıların en küçüğü yüz bindir. En büyüğü nedir? En büyüğü de hepsine dokuz yazdığımızda oluşan dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzdur. Buradaki boşluğu bin olarak okuyoruz. dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Şimdi etkinliklerimize bakarak iyice kavrayalım. Bir ilçede dönem boyunca dağıtılan okul sütü sayısı, ilk üç rakamımızı okuyoruz. Boşluğu bin olarak okuyoruz. beş yüz yirmi dört bin dokuz yüz yirmi sekizdir. Bu sayının basamak tablosunda gösterilişini inceleyelim. Şimdi basamakları neler bu sayının? Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Bunları üçüncü sınıfta öğrenmiştik. Dördüncü sınıftaki basamaklarımız binler basamağı, on binler basamağı ve yüz binler basamağı. Peki bu sayıların basamak değeri kaç? Basamak değerini bulurken ne yapıyorduk? Birler basamağını birle çarpıyorduk. Onlar basamağını onla, yüzler basamağını yüzle çarpıyorduk. E o zaman binler basamağını binle, on binler basamağını on binle, yüz binler basamağını da yüz binle çarparak basamak değerini bulabiliriz. Basamak değeri sayının okunuşudur aslında. Buradaki sayıyı ne diye okuruz? sekiz diye okuruz. sekiz tane bir sekizdir. Buradaki sayıyı iki diye okumayız. Buradaki sayıyı ne diye okuruz? yirmi şeklinde okuruz. Yani iki tane ondan oluşan sayı. iki tane on, yirmi. Burayı nasıl okuyoruz? dokuz yüz şeklinde okuyoruz. dokuz tane yüz. dört bin şeklinde okuyoruz. Burası yirmi bin. Burası da beş yüz bin. beş tane yüz bin.
Peki altı basamaklı doğal sayı abaküste nasıl gösterilir ona bakalım. iki bin on beş nüfus sayımı verilerine göre Muğla'nın nüfusu, ilk üç rakam okuyoruz, boşluğu bin olarak okuyoruz. dokuz yüz yirmi üç bin yedi yüz otuz üçtür. Bu sayının abaküs üzerinde gösterilişini inceleyelim. Sayımız kaç? dokuz yüz yirmi üç bin yedi yüz otuz üç. üç birler basamağında üç tane birlik var, üç tane onluk var, yedi tane yüzlük var, üç tane binlik var, iki tane on binlik var, dokuz tane de yüz binlik var. altı basamaklı bir sayının birler bölüğünde, şurası birler bölüğü, burası ise binler bölüğü. Bölükler üçer rakam grupları şeklinde ayrılırdı. Binler bölüğü. Birler bölüğündeki basamaklar birler, onlar, yüzler basamağıdır. Binler bölüğündeki basamaklar binler, on binler, yüz binler basamağıdır. Evet, burada da altı basamaklı bir sayının basamak tablosu var. Bu tabloyu inceleyelim. Ayşe öğretmenin banka hesap numarası üç rakamı okuyoruz. yedi yüz doksan bir, boşluğu bin olarak okuyoruz. yedi yüz doksan bir bin iki yüz beştir. Bu sayının basamak tablosunda gösterilişini inceleyelim. Sayımız neymiş? yedi yüz doksan bir bin iki yüz beş. Bölüklerimiz neler? Üçer gruplar şeklinde ayırıyorduk. Birler bölüğü ve binler bölüğü var. Birler bölüğü, binler bölüğü. Birler bölüğündeki sayımız iki yüz beş. Binler bölüğündeki sayımız yedi yüz doksan bir. Basamak adlarımız neler? Birler, onlar, yüzler. Binler bölüğündeki basamak adlarımız binler, on binler, yüz binler. Rakamların basamak değerleri yani okunuşları beş, sıfırı okumuyoruz. O yüzden sıfır yazıyoruz. iki yüz, burası bin, burası doksan bin, burası da yedi yüz bin. yedi yüz doksan bir bin iki yüz beş. Gördüğünüz gibi sıfırı okumadık. O yüzden basamak değeri sıfır. Sayının okunuşunu söyledik zaten. yedi yüz doksan bir bin iki yüz beş. Peki sayının çözümlenmesi nedir? Sayının çözümlenmesi basamak değerlerinin toplanmasıdır. yedi yüz bin, doksan bin, bin, iki yüz, sıfır ve beş. Aşağıdaki altı basamaklı doğal sayıların okunuş ve yazılışlarını inceleyelim. Bakalım ve iyice kavrayalım. altı basamaklı bir sayımız var.
üç rakamımız birler bölüğü, üç rakamımız binler bölüğü. Üçer üçer gruplandırdığımızda buraya nokta koyuyoruz ve burayı bin olarak okuyoruz. üç rakamı okumayı biliyorsunuz zaten. Evet, üç rakamın yan yana gelmesiyle oluşan sayıyı okuyabiliyorsunuz zaten. Bunun okunuşu kaçtır? üç yüz yirmi dokuzdur. Yine aynı şekilde okuyoruz üç yüz yirmi dokuzu. üç yüz yirmi dokuz noktayı bin olarak okuyoruz. üç yüz yirmi dokuz bin altı yüz otuz bir. üç yüz yirmi dokuz bin altı yüz otuz bir. İkinci sayımıza bakalım. Buraya noktamızı koyuyoruz. yüz on bin dört yüz elli sekiz. yüz on bin dört yüz elli sekiz. Noktamızı koyalım. yüz üç bin iki yüz on beş. Burası kaç? sekiz yüz dokuz. sekiz yüz dokuz bin sıfır okumuyoruz. on dört. sekiz yüz dokuz bin on dört. Sıradaki sayımızı okuyalım. Noktamızı koyalım. yedi yüz seksen bin iki yüz elli üç. Yine altı basamaklı bir sayımız. Noktamızı koyduk üç rakamın arasına. Noktayı bin olarak okuyoruz. dokuz yüz kırk sekiz bin beş yüz yetmiş. Sıradaki sayımıza bakalım. Noktamızı koyuyoruz ve bin olarak okuyoruz. Bu sayımız kaç? beş yüz elli dört bin sekiz yüz yirmi dokuz. beş yüz elli dört bin sekiz yüz yirmi dokuz. Sıradaki sayımız size gelsin. Okunuşunu yorumlara yazmanızı istiyorum. Noktamızı koyalım. Burayı okuyacağız. Burayı bin olarak okuyacağız. Sonra burayı okuyacağız. Yorumlara yazın. Bakalım kimler anlamış altı basamaklı sayıların okunuşunu. Konumuz burada bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.